Ve efendim bir kez daha BAIA Bodrum'un iskelesindeyim. Muhteşem bir Bodrum atmosferi gerçekten. Ve efendim şu anda BAIA Bodrum'un en keyifli alanlarından bir tanesiyiz. Efendim bana Bodrum'daki en beğendiğin havuz hangisi deseler e, muhtemelen BAIA Oteli ilk sırada sayarım. Bu muhteşem manzara eşliğinde dilediğince uzun sürelerde tatil yapsın diye bir dilek tutuyorum. Efendim BAIA Bodrum'dan bir kez daha selamlar. Bence Bodrum'da, Bodrum'da bütünleşen en keyifli otellerden bir tanesi. Hem mimarisiyle, hem sunumlarıyla, hem de konumuyla muhteşem bir tesis. Özellikle Bodrum'u yaşamak isteyen, Bodrum'a keyif yapmak için gelen misafirimizin kesinlikle BAIA Bodrum'u değerlendirmeleri gerektiğini düşünüyorum. E, ve bu gördüğünüz teraslı odaların olduğu bölümden başlayarak aynı zamanda sahile doğru uzanan simgesel iskelesini ve masmavi Gündoğan koyunun manzarasını göstererek BAIA Bodrum'u bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Daha önce burada iki defa YouTube videosu hazırladım. Sayfamda, arşivimde inceleyebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Oda seçenekleriyle ilgili detayları orada izleyebilirsiniz. Ama hala hazırda Bodrum'a gelmişken BAIA Bodrum'a bir kez daha uğrayarak tesisi size bir hatırlatmak istedim. Çünkü burası gerçekten Bodrum'la çok özdeş bir tesis. Buraya geldiğim zaman kendimi çok iyi hissediyorum. Çünkü otele girer girmez açık renk mimarisi, İçeri girdiğim zaman ferah, temiz ve konforlu odaları, kaliteli yemek sunumu. Mesela hemen aşağıda bir snack restoranı var. Saat on ikiden akşam on altı otuza kadar çok güzel menüleri alakart olarak masanıza servis yapıyorlar. Denizin dibinde çok güzel balık menülerini, et menülerini veya snack aparatifleri, pizzaları, pideleri alabiliyorsunuz. İskelede keyif yaparken yine premium marka birçok içecek konsepte dahil olduğu için muazzam bir deniz keyfini güzel kokteyller ve içecekler eşliğinde yapabiliyorsunuz. Böyle biraz hızlı bir tur oldu benim için. Sadece bir hatırlatma videosu çekiyorum şu anda. Birazdan yine lobi ve giriş alanı olmak üzere BAIA Bodrum'un havuz alanı, sahil alanı, snack restoranı ve iskelesinden görüntüler paylaşarak genel olarak bir özet yapmaya çalışacağım. E, odalarla ilgili bilgileri ise bir önceki videomdan izleyerek oda seçiminizi gerçekleştirebilirsiniz diyorum. BAIA Bodrum videomu paylaşmaya başlıyorum. Lütfen buradaki rezervasyon için TATİLYUM ekibini tercih ediniz. Bizler E T S Tur'un yetkili satış adresiyiz ve BAIA Bodrum rezervasyonunuzu memnuniyetle bekliyor olacağız. Buyurun, huzurlarınızda BAIA Bodrum. Efendim şu anda BAIA Bodrum'un en keyifli alanlarından bir tanesiyiz. Gün içinde karnınız acıktığında buraya gelmeniz gerekiyor. Çünkü saat on iki ile on altı otuz arasında alakart olarak snack sunumlar konsepte dahil bir şekilde masanıza yapılıyor. Ve işte menüyü de buradaki kare koddan size gösteriyorum. Izgara levrekten deniz mahsullerine, ızgara köfteden hamburger, pizza, salata, tatlı çeşitlerine kadar birçok sunum ve seçenek burada mevcut. Bana göre en büyük özelliği ise masmavi bir deniz manzarası, palmiye ağaçları ve böyle Ege adalarını andıran beyaz dekoruyla, turkuaz rengi koltuklarıyla bu alan bence denize en yakın, en keyifli yeme içme noktalarından bir tanesi. Tabii ki öğle yemeğinden itibaren akşam on altı otuza kadar burada yine patenli arkadaşlarımız şu anda gördüğünüz gibi servislerinizi yapıyorlar. Masanıza servis konsepte dahil olarak sunuluyor. Akşam da on dokuzdan itibaren yine alakart restoran olarak Ege ve Akdeniz mutfağından seçkin menüler burada misafirlere servis ediliyor. Tabii ki alakart akşam yemeği ekstra ücretli olarak rezervasyonu ve servis ücretli olarak sunulmakta. Çünkü akşam saatlerinde açık büfe ana restoranda yine dilediğinizce tabağınızı oluşturup muazzam bir manzara eşliğinde açık büfe akşam yemeği keyfi yapabileceksiniz ana restoranda. Burada yemek isterseniz de rezervasyon yaptırmanız ve küçük bir küver ücreti ödemeniz gerekiyor. Bu ücretle ilgili de tabii ki rezervasyon aşamasında ofislerimizden bilgi alabilirsiniz. Ama benim esas söylemeye çalıştığım öğle yemeğinden itibaren, öğle yemeği saatinden itibaren on ikiden on altı otuza kadar burada muazzam keyifli atıştırmalık keyfi yapabilirsiniz. Manzara gerçekten çok güzel. Biraz daha görüntü ekleyelim. Bir de şu iskeleye doğru yürüyelim. İskeleden görüntü aktaralım size. Çünkü denizin burada ne kadar güzel ve keyifli olduğunu bir kez daha göstermek istiyorum size. Ve efendim bir kez daha diyorum çünkü daha önceki videolarımda buradan görüntüler paylaşmıştım. BAIA Bodrum'un iskelesindeyim. Burası Bodrum'da deniz keyfi yapmak için en ideal noktalardan bir tanesi. Havuz gibi hiç dalga yok. Bir o kadar da temiz. Yani mavi bayrak dışında Gündoğan Koyu'nun bir de gümüş bayrak sertifikası var. Yani biyolojik olarak en temiz değerlere sahip deniz durumunda burası. Ve siz bu iskelede deniz keyfi yaparken ortadaki bardan da konsept halinde içeceklerinizi alabiliyorsunuz. Alkollü veya alkolsüz birçok içecek çeşidi sizlere sunuluyor. Ve deniz keyfiniz, tatil keyfiniz biraz daha katlanmış oluyor. Ben de görüntüleri ekleyerek tekrar turuma devam ediyorum. Birkaç nokta daha göstermek istiyorum size. Bu arada tekrar ifade etmem lazım ki BAIA Bodrum'la ilgili daha detaylı videoyu, odaları da içeren, akşam yemeği büfesi içeren videoyu yine YouTube sayfamda bir önceki BAIA Bodrum videomda görebilirsiniz. Bu arada denize yürüyerek girmek isteyen misafirlerimiz buradaki kumsal alanı kullanabilirler. Özellikle çocuklarla geldiyseniz, hani böyle ayağımız kuma değerek girmek istiyoruz derseniz buradaki küçük kumsalı kullanabilirsiniz. Bunun dışında ek bir bilgi daha vermek istiyorum. Yine daha önceki videomuzda göstermiştik. Bakın buradaki platformların tamamı BAIA Bodrum'a ait. Ve merdivenlerden indiğinizde deniz çok derin değil. Yani şöyle önümüzdeki yükseklik maksimum bir yirmi bir otuz kadar. Tabi ilerledikçe biraz daha fazla oluyor ama burası boyu geçen bir yükseklikte değil. Merdivenlerden indiğiniz zaman yürüyerek denizin içinde kumsalda yürüyebiliyorsunuz. Bazı yerde küçük taşlar gözüne çarpabilir ama genel olarak kumsal bir alandır burası. Ve tekrar diyorum, biyolojik olarak bölgenin en temiz denizlerinden birine sahiptir. Gönül rahatlığıyla deniz keyfi yapabilirsiniz. Şimdi buradan yavaş yavaş dönüşe geçiyorum. Efendim şimdi sahilden tekrar yukarı doğru çıkıyorum. Bu arada ek bir bilgi vermek istiyorum. BAIA Bodrum'un bahçesi de çok güzel. Gördüğünüz gibi sahilden otele gelirken hem böyle güzel palmiyeler hem de çok güzel peyzaj düzeniyle size görsel olarak da bir şölen yaşatıyor. Çiçeklerin kokusu, denizin kokusu gerçekten burada bir araya geldiğinde çok hoş bir Bodrum atmosferi ortaya çıkıyor zaten. Görüntülerle beraber gerçekten çok güzel. Nereye çekeceğimizi şaşırdık ya. BAIA Bodrum'da her yer ayrı bir fotoğraflık sahne olduğunu söyleyebilirim. Şimdi sahilden yukarı doğru giderken bir bölümden daha bahsetmek istiyorum size. Yine daha önceki videomda bahsetmiştim ama hatırlatma olması açısından. Şimdi BAIA Bodrum'da odalar bloklardan oluşmakta. Dolayısıyla sizler odanıza inip çıkarken de böyle muhteşem manzaralı tekrar izliyor olacaksınız. Ancak resepsiyondan itibaren, ana havuz alanından itibaren aşağı inerken tabii asansörleri kullanabilirsiniz. İlla merdiven kullanmak zorunda değilsiniz. Dolayısıyla hani bu anlamdaki rahatlıktan da bahsetmek istedim. Yine iskelenin muhteşem manzarası eşliğinde, Begonvillerin de size eşlik ettiği güzel görüntülerle yukarı doğru çıkışımıza devam ediyoruz. Efendim bana Bodrum'daki en beğendiğin havuz hangisi deseler e, muhtemelen BAIA Oteli ilk sırada sayarım. Belki ilk üçün içinde sayarım. Çünkü birincisi turkuaz rengi zemin kullanıldığı için muazzam bir görüntüsü var. İkincisi havuzun içinde şezlonglar var. Daha ne olsun? Yani bir taraftan güneşleniyorsunuz, bir taraftan suyun içindesiniz. Serin serin güzel bir atmosfer. Üçüncüsü havuzun şekli çok dekoratif. Etrafında palmiye ağaçları vesaire var. Dördüncüsü hemen yanında bir jacuzzi var.
Ve beşincisi, en önemlisi, havuz alanındayken muhteşem bir manzara görüyorsunuz. Ee, ister şezlongunuzda olun, isterseniz şu köşedeki salıncaklardan birini seçin. Manzara gerçekten çok güzel. Zaten otel bir eğimli arazide olduğu için genel olarak manzara itibariyle avantajlı olduğunu söyleyebiliriz. Yani Gündoğan Koyu'nun muhteşem manzarası her açıdan eşlik ediyor. Yine iskeleyi de yukarıdan bir kez daha görmüş olacağız. Hatta bir de şöyle ilerleyelim. Beyaz şemsiyeler, beyaz şezlonglar, beyaz salıncaklar. Vallahi konsept muhteşem. Aşağıdan bloklara bir daha bakalım. Bakın farklı farklı bloklardan oluşmakta. Bloklar da çok dekoratif görünüyor. Etrafındaki çiçekli alanlarla. Sonra resepsiyon alanına çıkacağım. Resepsiyondan biraz görüntü aktaracağım size. Hatta bir de bar konseptiyle ilgili bilgi verelim. Ama havuzdan bol bol görüntü eklemek lazım. Bodrum'un bence en dekoratif, en güzel havuzlarından bir tanesi burası. Ve BAIA Bodrum'da bu bahsettiğim güzel dekoratif havuzun hemen yanında bir de bar var. Pool bar olarak isimlendirebilirsiniz. Ben başka bir isim taktım buraya. Panorama bar diyorum. Yine muhteşem manzara var çünkü. Bistro masalar, şezlonglar, hangisini tercih ederseniz kokteylinizi buradan sipariş verebilirsiniz. Sabah saat onda açılıyor, gece on ikiye kadar açık ve akşam saatlerinde burada canlı müzik programları da yapılıyor. Dolayısıyla aslında e, yine e, tatili sırasında bence BAIA Bodrum'un en keyifli noktalarından birisi haline geliyor. Çünkü hem havuzun görüntüsü, aşağıda Gündoğan Koyu'nun görüntüsü, bence hepsi birbirini bütünlüyor. Çok keyifli alanlar değil mi? Bence BAIA Bodrum'da Bodrum'u yaşayarak tatil yapmak için birçok sebep var. Hani bunları sayıyorum sırasıyla. Siz de eğer beğendiyseniz görüntüleri rezervasyon için lütfen TATİLYUM ekibine ulaşınız, onları arayınız. Bizim ekibimiz rezervasyonunuzu memnuniyetle gerçekleştirecek. Biliyorsunuz biz E T S Tur yetkili acentesiyiz ve fiyat farkı olmaksızın tüm kanallarla aynı fiyatlarla Tatilyum'dan tatilinizi satın alabilirsiniz. Bütün çabamız, bütün bu görüntü ve bilgi aktarımız aslında rezervasyonunuza talip olduğumuz için diyelim ve BAIA Bodrum'da turumuza devam edelim. Şimdi pool barın yanından hemen e, lobiye doğru ilerlemek için çıktık. Bir basamak daha çok güzel bir teras alanına geldik. Burası da yine çok dekoratif masalar, sandalyeler, çiçekler ve muhteşem havuz manzarası eşliğinde çok önemli bir bilgi. Daha önceki videomu izleyen misafirlerimiz hatırlayacaklardır. Burada Starbucks konseptinde Starbucks çekirdekleriyle hazırlanmış ve Starbucks menülerinden kahve alabiliyorsunuz. Mis gibi de koktu. Biz de burada bir ara verelim İbrahim kardeşimle. İbrahim ne içersin? Americano. İki tane Americano rica etsek mümkünse. Tabii ki kahvenizin yanında eğer arzu ederseniz burada tatlı ve tuzlu atıştırmalıklar da var. Kahvenizi soğuk lezzet olarak da alabilirsiniz. Yani şöyle söylemek istiyorum bu arada, bilginiz olsun. Otellerdeki Starbucks menüleri birebir Starbucks e, şeyleriyle, hani shoplarla aynı olmuyor. Cadde ofisleriyle aynı olmuyor. Orada çok daha geniş menüler oluyor. Mesela burada zannediyorum e, sekiz on, hani on on beş arası menü var. Ama normal Starbucks'a gittiğinden belki otuz çeşit sunulabiliyor. Otel konseptindeki menüler biraz daha e, ne diyelim adet olarak daha kısıtlı. E, ancak baktığımızda ben tek tek saymak istiyorum. E, latte, cappuccino, mocha, karamel macchiato, cafe americano, chai tea latte, klasik e, sıcak çikolata, <laughs> diğerine geçtim. Ice cafe latte, yani soğuk kahvelerde yine ice americano, ice karamel e, macchiato, ice cafe mocha, hepsini saydım. Kaç tane var ya? Bayağı yirmiye yakın var.
Ama her şey yok yani, onu söylemekte fayda var. Şimdi burada da tatlı atıştırmalıklar, sütlaçlar, kekler, çikolatalı pastalar burada kahvenizin yanına buradan atıştırmalık alabilirsiniz. Bir de son bir bilgi daha. Pastalardan sonra eğer serin bir tatlı isterseniz, soğuk bir tatlı isterseniz dondurmaya gelebilirsiniz. Kornetler var, twisterlar var, kombolar var. Çeşitli dondurma çeşitleri de burada. Bir de gözleme yapan bir ablamız var. Şu anda saati dolduğu için on altı otuza kadarmış. Yavaş yavaş toplayacak. Bize yer misiniz dedi. Yok, biz kahve içeceğiz dedik. Çünkü az önce aşağıda Sinek Restoran'da ızgara levrek, salata ve bira keyfi yapmıştık. Şimdi sırada kahve var. Buradan da yukarı lobi bara çıkacağız. Hızlı bir şekilde özetliyorum ben BAIA Bodrum'u. Tekrar ediyorum. Otelle ilgili daha detaylı bir vlog izlemek isterseniz, içinde odalar ve restoranla ilgili yemek çeşitlerini gösteren bir vlog izlemek isterseniz lütfen bir önceki BAIA Bodrum videomuzu tıklayınız ve oradan açılan videoyu izleyiniz. O biraz daha detaylı olacak çünkü. Bu biraz daha short bir video oldu. Ama BAIA Bodrum'u özetlemiş olduk galiba, değil mi? Yani ana hatlarıyla gayet güzel bir içerik oldu diye düşünüyorum. Umarım işinize yarar. Ve efendim BAIA Bodrum'da ana restorandayız. Kahvaltı ve akşam yemeklerinin açık büfe olarak sunulduğu restoran burası. Bir önceki videomda detaylı bir şekilde menü örneklerini de göstermiştim ben size. Ama bu videoda da, yani daha kısaltılmış bilgi videosunda da restoranın konumunu özellikle vurgulamak istiyorum. Muazzam bir manzaraya hakim. Özellikle terastaki masalarda yer aldığınızda çok güzel manzara eşliğinde kahvaltı ve akşam yemeği alabilirsiniz. Bu arada belki fark etmişsinizdir, önemli bir ayrıntı, kahvaltı ve akşam yemeği diyorum. Otelin konseptiyle ilgili olarak öğle yemeği hemen deniz kenarındaki Sinek Restoran'da alakart olarak sunulmakta. Bunu yine daha önceki videomuzda göstermiştik. Ee, ama bilgi olarak da aktarmak istiyorum. Kahvaltı ve akşam yemeğini açık olarak burada alırken öğle yemeğinizi hemen denizin yanı başında o beyaz dekorlu, begonville süslü, masmavi bir deniz manzarası olan Sinek Restoran'da alakart olarak masanıza alabiliyorsunuz. BAIA Bodrum'un neresinden bakarsanız bakın, özellikle manzara açısından muhteşem bir ayrıcalığa sahip olduğunu bir kez daha söyleyebiliriz. Efendim BAIA Bodrum'da sahil tarafına başladığımız kısa video turumuza e, lobi alanında sonlandırıyoruz. Muhteşem bir Bodrum atmosferi. Gerçekten yüksek tavanlı, ferah, beyazlar, begonviller ve otele geldiğiniz zaman kendinizi çok rahat hissedeceğiniz ve tekrar ediyorum Bodrum atmosferini sonuna kadar hissettirecek tertemiz, pırıl pırıl bir tesis BAIA Bodrum. Otele geldiğiniz zaman check-in işlemleri resepsiyonda yapıyorlar ama e, bir taraftan da detoks içeceklerinizi, serinletici içeceklerinizi buradan alabilirsiniz. Eğer isterseniz de konsept halinde hemen önünde bir lobi bar var. Yine daha önceki videomuzdan izlemişsinizdir. Burada birçok premium marka, alkollü içecek ve alkolsüz içecek Yiğit kardeşim tarafından sizlere sunuluyor. Kolay gelsin. Yiğit, burası kaçtan kaça kadar açık?
Burası yirmi dört saat.
yirmi dört saat açık lobi bar. Ee, çayınız, kahveniz, Coca-Cola'nız ya da Yiğit bana şeyleri söylesene. Mesela e, Tuborg bira veriyoruz.
Evet, biramız ve onun dışında viskilerimiz, vodkalarımız, evet dahil olanlar, e, rumlarımız, tequila, e, Baileys, brandy, e, onun dışında
Onun dışında bunlar dahil olanlar. İbrahim Çek abi. Süper. Ya da kokteyller diyelim.
kokteyller de dahil.
Ve kokteylinizi, içeceğinizi alkollü alkolsüz ne arzu ederseniz aldıktan sonra manzaranız işte bu.
Ve efendim BAIA Bodrum'daki kısa bilgilendirme videomuzun son bölümündeyiz. Videoyu kapatacağız. En son lobi alanını, resepsiyon alanını ve lobi barı gösterdik. Buradaki çok güzel dekoratif e, mimari tarzını, mimari yapıyı bir kez daha hatırlattıktan sonra lobi teras alanında bir bilgi daha vereceğim size. Burada muhteşem manzaraya eşlik eden çok rahat koltuklar var. Ve ayrıyeten yine daha önceki videomuzda belirtmiştik. Bu teras alanında içeceklerinizi yine karekoddan açılan lobi bar menüsünden sipariş verebilirsiniz. Çok güzel kokteylleriniz, alkollü alkol içecekleriniz buraya servis ediliyor ve bu manzara eşliğinde BAIA Bodrum videomuzu sonlandırıyoruz. Son olarak söylemek istediğim çok önemli bir şey var. Lütfen BAIA Bodrum rezervasyonu için bizleri tatil mekini tercih etmeyi unutmayınız. Bütün çalışmalarımızı bu amaçla yaptığımızı bir kez daha hatırlatıyorum. E S S Tur'un yetkili satış acentesi olarak BAIA Bodrum rezervasyonunuzu memnuniyetle bekliyoruz. Bu videoyu izleyen, beğeni yapan, abone olan, rezervasyonu bizden yaptıran herkes bu muhteşem manzara eşliğinde dilediğince uzun sürelerde tatil yapsın diye bir dilek tutuyorum ve videoyu kapatıyorum. Bir sonraki keşif videolarımızda buluşmak üzere. Hoşça kalın.